Merhabalar arkadaşlar. Late Shift'in e, son bölümündeyiz. Şimdi buradan devam edeceğiz ve oyun bitecek. Evet. E, en son ne yaptık? E, i̇şte Çinliler e, bizi bayıltmıştı e, otelden kaçmaya çalışırken. E, o evet. ara tam ne oldu anlamadık. Bir sersemledik falan. Şimdi oradan devam ediyoruz. Bilmiyorum, ben de merak ediyorum. Ama. Bakalım. Oyunu sürdürüyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Uyandık, kendimize geldik. Telefonumuz çalıyor. Etrafta kimsecikler yok. Ke Kase elimizde, kaseyi bul bize getir. Nasıl yani? Otelimizin lobisine. Gezin. Yoksa kız ölür. Buyur ya nasıl bir gecede be kardeş. Evet. Tamam bence her şey e, bittiğine göre biz yolumuza devam edelim. Evet. Bırakalım gitsin ya. Ge şeye aynen. geri dön. Vale Valeliye geri dön. Gi kırmızı kazanı. Aynen aynen. Ama BMW'yi de geri götürmek lazım. Abi ya 18 yine kası. Ambulans herhalde. Hadi bakalım. Bir şeyler düşünüyor ki ama. Evet. Ya kendin riske atması hiç aslında ya. Ulaştık diyor bu işe. Ya o kuş sesi detayları falan. Ya atlamamışlar evet. pek bir şey. Güzel tam film tadında bu da. Aa. Yine oraya geldi. Abi gömleği içine sok bari ya. Resepsiyonla konuşayım mı? Bence de, bence de. Tamam. Müzakerenin yapıldığı otel. Sorry sir, I'll be with you in a moment. No rush. No rush. Long flight. Hayır, size baksana. How can I help you? Perrin ne? Randevu. Randev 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 Yalan söyledim. <laughs> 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 Bu kadar bizden şüphelendi mi acaba? Evet. Şüphelendim mi? Ne yaptı bilemedim Lift. ama gömleği keşke Lift. içine... Yukarı. Aaa <laughs> aşağı. Kartı dene. Kartı dene abi. Şeyden aldık ya hastanedeki çocuktan. Ha, dene bakalım. Şey İptal etmişler kartını. İneyim mi? İneyim mi bari? Eyvah var olsun. Ha, inemedik de. Kadın geldi ora. ara. Bizden 10 kat büyük bir takım elbiseyle ilerleyelim. <laughs> <laughs> ya. Bir tek bu vardı ne yapalım. Bir de bollaştım ne oldu o gitgide. Harbiden ya. Gömleği de içine soksa yani birazcık düzgün gözükse. The... Eyvah eyvah. You, let me in. Who? Mr. Quinn? Mr. Quinn. Mr. Quinn yeah. Kaç kaç ben kaç. Bu arada şüphelendim abi. Ayrıl. Ben de ayrı şüphelendim. Abi. O bakışları hiç ayrı elemet değil mi? Yok değil aynen öyle. Merdiven boşluğu. Yani yapıştır. Sen oraya cevap vermedin ben hemen seçtim o yüzden. aynen ben dalıyorum bazen ya. <laughs> E, çıktık buradan. Alacağım alacağımız şey burada değil mi? Par hangisiydi ya par dedi? Bizim de ne bitmek bilmeyen paramız varmış taksiye binip sürekli gidiyoruz valla. Evet evet. Şaşırtıcı. Acaba ucuz mu taksi orada? Ne bileyim. Hangi bir Yalnız dünyanın her yerinde taksiler sarı ve evet. bunlara göre daha güzel taksiler. Gel evet. görelim ki İngiltere'de siyah ve dandik arabalar. Ama abi evin güzelliği. Evet. Hiç nasıl Nasip olur mu diyorum. Good morning. An apartment with Samuel Park. Mr. Park does not receive guests before 10 o'clock. I want to see him and I want to see him right now adam geldi Kadın almak istemiyordu galiba içeri ama raptte şambayla giymişsin amca hayat evet. güzel bir kelime değil mi esas <laughs> evet that piece is gone lost forever i fear that's not true though is it Because what was stolen was a copy. The original is safe and in your possession. And you are. Matt. You can call me Matt. Well, Mr. Matt. What's this extraordinary theory? I know that Mailing forged a copy for you, and you organized the robbery. And you have proof to back up this outrageous slander? I don't need proof, mate we're not in court are we i know what i know yeah that you fucked up my life for a piece of fucking pottery language dear boy language dear boy yeah smuggling the original out of the auction house hidden inside the wooden chest you bought this is quite the little work of fiction isn't it what do you hope to gain by this we going discuss this sensibly or not? I think perhaps we should discuss it with the police. What do you say to that? you have any idea how much that cost? I don't know, mate. As much as this one? Wait. All right. Sensibly. In my study. Yeah. Lead on. <laughs> I <the> <invece> The ball. I don't know. Since it was stolen, I've lost track. That's a lie. It's the truth. I Korkut, Korkut. What do you think the choice have to say about all of this? <laughs> the choice will never believe you. I am a respected member of the community and you clearly are not. Damn I Damn it, at huh? risk. Tony Wu was a respected member of the community. They had no trouble killing him, did they? I will destroy everything in here. Uh, not now. Police will get nothing. Huh? All right, all right. Nasıl anlamadım? Dalmışım ben de o şey oyuna. Ne yapacak? Ha, bilmiyorum olabilir. Hadi ihtiyar göster bize nerede bu şey? Durdurayım mı? Bırakayım mı? Bırak bırak ne yapıyorsa yapsın ya. ne Bizim öldürecek ne yapacak ya? Aslında Bir şey çıkaracak. Dayı şey, şey ne Aha. <laughs> güzel yakaladık. Evet. Güzel. I can't. Başla. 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 Don't shoot, don't shoot. It isn't here. It's still at Hainsworth's. You said you picked it up last night. I couldn't get it. Not with the police there. It's still in the vault. Then when's it being delivered? When? Why would I tell you? Okay. Okay. Then we'll wait here. Together with the choice. Wait. What? Keep me out of this.

''Sit <laughs> down.'' Lan adamı vuracaklar kesin. The Samuel house. When?'' today, I don't know.'' ''The girl dies in one hour.'' ''No, no, no. You have to keep her alive. You have to believe me.'' ''Okay. I said men.'' ''No, no, listen. Ye- Hello?'' Hello? <laughs> <laughs> evet. ''I think just because they owned it once, it's theirs.'' Bir kere denegesiniz. Sonsuza kadar kendilerini zannediyor. Kötü mü ettik acaba ya? Ben o kısmı kaçırdım şu an ama çaktırmamaya çalışıyorum. Baya Bayağı çünkü dondu şey. <laughs> Hadi ya. Gittim geldim. Şu an biraz Fransız kaldık evet. Olsun çok şey önemli bir konuşma geçmedi aslında. Allah çöktü sanırım ya. Kim geldi şimdi? Kimi çağırdık abi? böyle? Şey demin biz Çinli adamı aradık. Ha mafya geldi. Evet evet aha. Kase buradaymış diye diye. Bakalım evet kase oradaymış. Şarkıya bak. Yani şimdi ne olacak abi biz bunları veririz bu iş bitecek mi? Orijinal Evdeki 200 bin dolar al kaç? İstemiyor. Abi. Allah Allah. Eve git. Bastım Aynen. son anda. Sonuçta işte kızı kurtarmaya oynuyoruz herhalde. Aynen kızı kurtaralım ya. O gittiğimiz yer neresi bu arada? Şey değil mi? Bak, Çinlilerin bakalım. yeriymiş burası. Evet. Yanlış anlamamış. Öyle arkamızdan gelme. Bak bak bak. Girişlere bak. Girişlere. Girişlere. Morning Morning gentlemen. Morning gentlemen. Şey ya. Çok iyi konuşma. E kız bunda da bizi kandırıyorsa. Ama o zaman var ya harbiden. Yani. Çok ayıbetti ya. Bu muymuş o? <laughs> Belki de kızın babası bu. Evet. <laughs> bu da abi <laughs> Gerçekten dur kim ya merak ettim. Evet. Kaseyi aldılar. Aynen iyi bitti yani böyle. Ne yapacak bir, bir... şey yok. Bir olay olmasın şimdi bu da. Numara. Bakalım. Ya bir de ben şeyden korkuyorum yani. Normal bir hayatımız vardı. Polisle başımız belaya girmesin yani. Vallahi ya sorma. Ölmüş lan bu. Ay. Ciddi, Ay. Ciddi misin sen? Ay. Ciddi misin sen? Abi. Dokundu ona da. Eline kaldı. Aç. Ne oluyor ya? Gözlerini açtı ama son nefesini verdi herhalde. Tövbe estağfurullah. Şimdi bizi sorguya alırlar. Ama bu filmin böyle bitmemeliydi ya. Kurban olayım. Bitti mi ya? şimdi? Yani. Yok abi. Eyvah eyvah. Kötü son mu bu? Ya birkaç farklı sonu var diye biliyorum ama ne yaptık? Neyi yanlış yaptık? Söyleyin. <laughs> ya birkaç farklı sonu var herhalde. Bir tanesi de onlardan biri herhalde. Bu nasıl bir sondur belki ya? Kurumam evet, olayım. Evet, Bu bizim açımızdan kötü son olsun. Böyle son mu olur ya? Allah aşkına. Vallahi Kadın ya. Öldü. Kase gitti, para yok. Hayatımız gitti. Eee. Halbuki de ya. Bence bunu şey yapalım. Bir dahaki bir seri yani. daha oluşturalım. Aynen. Ee, başka yoldan yürüyelim. Kesinlikle. Çünkü harbiden istediğim gibi olmadı tam olarak. Yok ya böyle olmadı. E Kadın dönmemesi gerekiyordu. Evet onu kurtarmak için yaptık ya aslında. Ona bir de o zaman kötü son diyelim bari. Kötü son Bence olsun. İyi son da pek yakında gelsin. Evet. Arkadaşlar lütfen beğenin. Abone olun. Diğer videolarımıza göz atın. Yorum yapın. Eleştirin. <laughs> Likelayın. <laughs> evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın.